Bu inanç veya bu düşünce asla İslami olamaz. Bir insan Allah vardır dese bir Müslüman, Allah birdir dese, amenna ve saddakna dese, abdest alsa, namaz kılsa, hacca gitse, ama efendim Allah yaratıcımızdır ama yönetim işine, devlet işine, hükümet işine, siyaset işine, dünya işine Allah karışmasın, Allah'ın kitabı, ayetleri, hükümleri karışmasın dese, bu adam Müslüman değil, kafir olur. Müşrik olur. Kıldığı namaz, ne tuttuğu oruç, ne aldığı abdest vallahi kabul olmaz. Allah'ı hakkıyla tanıyamamak felaketiyle karşı karşıya kalmış olur. Bu noktayı anlayamadığımız sürece istikbalimiz parlak görünmüyor Müslümanlar. Bakın şimdilerde en çok tartışılan, en çok konuşulan meseleler, işte günümüzün meseleleri bunlar. Bunlar konuşuluyor. Kur'an-ı Kerim ise bütün bunları açıklıyor, anlatıyor, haber veriyor. Bakınız mesela Nahil suresinin 51. ayeti vallahi bizi derin derin düşündürüyor. Nahil suresi. En-Nahlu biliyorsunuz bal arısı demek. Arapça Nahil kelimesi bal arısı anlamına geliyor. Bal arısının ehemmiyetine ve çok ibret verici bir mahluk oluşuna binaen Cenab-ı Hak surelerden birisinin de adını bal arısına izafe etmiş, Nahil suresi diyor. O surenin 51. ayetinde aynen Rabbim insanları ikaz ediyor. 51 numaralı ayet Nahil suresinde. وَقَالَ Allah, Allahu Teala buyurdu ki, La tettehizu ilaheyn isneyn. Bakın ilaheyni, isneyn, Arapça isneyn ne demek? İki demek. İki, isneyn. İlaheyn isneyn, iki ilah, iki Allah. Sakın ey insanlar iki tane Allah kabul etmeyin. İki tane Allah telakki etmeyin. İki tane Allah tutmayın. Kul huvallahu ahad. De ki Allah tektir. İki tane Allah olur mu? İşte oluyor. Bir yaratan Allah, bir de yöneten Allah. Bak iki tane. Laiklikte iki tane Allah vardır. Laiklikte iki tane Allah vardır. Bir yaratıcı Allah, bir de yönetici Allah. Yaratan başka, yöneten başkadır. Şirktir. La tettehizu ilaheyni isneyni. İki tane Allah kabul etmeyin. Kur'an-ı Kerim söylüyor bunu.
İki tane Allah olur mu hocam? İşte oluyor ki Allah ayet göndermiş. Demek oluyor ki ayet var. Nasıl oluyor? Allah yaratıcı olarak kalsın, yönetici olarak bizim hayatımıza, devlete, hükümete, idareye, dünyaya Allah karışmasın, kadına, erkeğe, başörtüsüne Allah karışmasın dediğin zaman bir yaratan Allah kabul ediyorsun, bir de kanun koyan Allah kabul ediyorsun. İki tane Allah var. Nauzubillah. Ayet olmasa bunları konuşmayacağız. La tettehizu ilaheyn isneyn. İki Allah telakki etmeyin. Demek ediyorlar ki bu ayet var. Demek var ki var bu ayeti kerime. Bu bela var ki. Onun için aziz müminler, şerefli Müslümanlar, eğer bu hususlar, bu mevzular anlaşılmazsa hiçbir sonuca varamayız. Bakın bütün dünya Müslümanlarının üzerinde çeşitli oyunlar oynanıyor. Ve fark eder, dikkat ederseniz her gün yeni bir kelime çıkıyor. Kökten dinci Müslüman. Eskiden Müslüman deniyordu. Müslüman deyince tamam işte. Yok şimdi kökten dinci Müslüman. Bak kökten dinci. Hangi kafir çıkarıyor bu kelimeyi? Hangi Yahudi çıkarıyor? Yani Müslüman sanki 10 tane Müslüman varmış gibi. Müslüman bir tanedir ya. Allah'a, Allah'ın kitabına, Allah'ın Resulüne ve sünnetine inanan tek tip Müslüman var. Ne demek? Efendim kökten dinci Müslüman, fundamentalist Müslüman, efendim radikal Müslüman, liberal, kaç tane Müslüman var ya? Nerede yazıyor bunları? Kim yazıyor bunları? Kökten dinci Müslüman, liberal Müslüman varmış, radikal Müslüman varmış, efendim fundamentalist Müslüman varmış, aşırı Müslüman varmış, orta Müslüman varmış, aşağı Müslüman, yukarı. Kaç tane Müslüman çıkarttın sen? İnne dîne indallâhil İslam. Allah katında bir tek Müslüman var. Sen nereden uyduruyorsun kafir bu kelimeleri? Allah'ı tanıdın mı tamam işte. Allah da böyle tanınır, böyle bilinir. Allah tektir demek. Yaratmaya da Allah karışır, yönetmeye de Allah karışır. Bak kadınlar hakkında, erkekler hakkında, dağlar, denizler, eşyalar, varlık, her şey hakkında Allah'ın koyduğu hükümler var.